Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şurada gördüğünüz gibi Brawl Stars oyununun figürlerini, biriktirdiğim bazı figürlerin açılışını, yani size neler çıkmış diye göstereceğim. Şimdi hafiften kapağımızı bir açıverelim. Ve en baştan nadir olmayanlardan başlayacağım. Bakalım ne çıkmış. Colt birinci olarak göstereyim. Colt. Şimdi geçersek diğeri karakterimize, mavi maskeli El Primo. Koyalım onu da buraya. Tabi dik dururlar inşallah. Devrilmezler. Burada bir tane tatlış olarak bir tane bir duruyor. Hakikaten çok tatlı yapmışlar bunu. Valla ilgimi çekti diyebilirim size. Ve geçer isek Jessie gördüğünüz gibi çok güzel. Arkasında da şöyle bir çantası var. Elinde de bir silahı. Şöyle dik durmuyor bak. Gıcık. Dur. Neyse, devrildi. Yapacak bir şey yok. Hemen geçersek diğer figürümüze, Mortis. Gördüğünüz gibi Mortis'ten iki tane çıktı. O yüzden onu uzatmayacağım. Şurada da gördüğünüz gibi yarasası ve küreği var. Ve mor saçlı Mortis. Geçersek gördüğünüz gibi şimdi Genie. Genie'den de iki tane çıktı. Kafasında şu şekilde. Aa bak, bir şey fark ettim. Arkadaşlar bakın. Şunun kafasında da ona benzer bir şey var. Ve Genie'nin de kafasında. Şu an fark ediyorum bu arada. Onu da söylemek istedim. Bunu da koyalım şu şekilde. Şimdi nadirlere geçiyoruz. Şurada da gösterdiğim gibi burada nadirlerin listesi ve nadir olmayanların listesi var. Alalım bakalım oradan. Hoppala. Nita gördüğünüz gibi şimdi. Böyle bir ayı maskesi. Ayı maskesi var. Şimdi şunları da şu şekilde koyalım. Gördüğünüz gibi devrildiler. Yapacak bir şey yok. Ve bir tane daha nadirimiz var. Onu da gösterirsek. Nita'nın abisi Leon. Bunun kuyruğunun olduğunu kaç yıldır bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Yani belki biliyorumdur ama unutmuş da olabilirim. O yüzden şöyle koyalım. Ve şimdi geçersek. Şimdi öyle güzel karakterlerimiz var ki. Bakalım bir neler varmış. Asıl en güzel nadirler Silver ve Gold. Bakalım neler çıkmış. Bu şekilde şundan bir başlayalım. El Primo gördüğünüz gibi hem normali hem de gümüşü var. El Primo şu şekilde koyayım. Geçersek Bakalım. Ateşleriyle zehirleyen Crow var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Crow benim bildiğime göre ya kartal ya da karga. Büyük ihtimalle karga, bilemiyorum. Geçerse gördüğünüz gibi çok tatlı yapmışlar, içim gidiyor şuna. Şu şekilde elinde de bir kaktüs var. Şuralarına da dikenler yapmışlar ve kafası şu şekilde. Spike çok tatlı. Şimdi geçersek gördüğünüz gibi şurada bir liste var. Onlardan bakalım neler çıkmış. Hemen bakıyoruz. Hoppala, Shelly. Shelly devrilmezse, durursa inşallah. Shelly devrildi. Gördüğünüz gibi Shelly çıktı ve ondan bir tane daha çıktı. Uzatmıyorum. Onu da şu şekilde koyayım. İkisini de şöyle koyayım. Yani <laughs> komik ve güzel duruyor bence. Şimdi son olarak bakalım hangi figürümüz çıkmış. Poco gördüğünüz gibi. Burada listede baktığıma göre gümüşleri tamamladım. Altınlardan Colt kaldı. Nadirlerden Frank kaldı. Ve karakterlerin şu gümüş halleri var. Gümüş ikisi, şununla şunun altını var. Yalnız bu yok. Emz yok yani. Şimdi size hızlandırılmış bir şekilde figürleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi biriktirdiğim figürleri tanıtmış ve göstermiş oldum. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. İnşallah mutlu günleri, mutlu gülüşleri. Görüşürüz arkadaşlar.